Ters düz takla, düşman akla, boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Slice Team 3D oynuyoruz. Oh. Böyle lazer silahı var. Onlarla böyle robotları öldürüyorsunuz. Güzel bir oyun. Böyle artı yerine gelince de oyunu kazanmış oluyorsunuz. Ya. Evet arkadaşlar. Kırmızı robotlar biraz daha güçlü. Kafaları yeşil, ay mavi. Dronlar falan var. Robotlar falan var. Ana ana. Robot dediğim de bunlar. Gözünden lazer atıyorlar. Aynı Süpermen ya. <laughs> Süpermen de gözünden lazer atıyor ya. Lazer devreye girsin piyu piyu. Olmadı ya. Arkadaşlar reklamdan çıkınca geliyorum. Ay, öyle olmasına gerek kalmadı. No thanks. Yup, yup. Ben çok oh! Ben çok şanslısım derken ne geldi arkadaşlar? Tabii ki de yeni silah. Hop hop büyüyor. <laughs> Lazer gözler aktif. Pi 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 pi. Dibime gelmiş. Uçma aktif. Hop. Ana hediye. Hop. Hop. Ya. Claim hayır. Açmayacağım. Açsaydım da reklam gelecekti. Açmasaydım da reklam gelecekti. Açmadım, reklam geldi. Arkadaşlar bu arada bu oyun yalan. İndirmedim ama yalan. İndirseniz de benim yalan dediğim ortaya çıkar. Hiç indirmedim.
Tabi bana inanmıyorsanız indirebilirsiniz siz. Ben indirmeyeceğim. Çünkü yalan. Lazerler aktif. Piu. Boss'a geldim galiba. Bu da yalan olabilir. Yalan olabilir ama olabilir. Yalan demedim, yalan olabilir. Bakın olabilir. Ana. Bonus level galiba. Claim. Claim dedim, ne geldi? Bu reklamlardan ben ne çektiysem. Bu oyunda yalan olabilir. Ama olabilir diyorum sadece. Çünkü o kadar emin değilim. Lazer olduğu için. Bonus. Ağaçları öldürünce para mı verirler arkadaş? Hop. Bir de vurabileyim diye yavaş gidiyorlar arkadaşlar. Mumya. <laughs> Mumya ne ya? Hayır, çölde mumya olur diye. Hadi. Mumya GG ol. Oha, kafatası. Mumyaların galiba. Sık sıkı. Mumyanın kafatası mı olur arkadaş? Ne çıktı, ne çıktı? Oha, 8 silah. Yok lan. Oğlum benim silahtan mı çıktı? Of. Okey. Piu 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 piu. Hop hop hop. Çok iyi oldu lan. Hop.
Arkadaşlar hep 3 oyun oynuyorum videolarımda bazen. Bazen 2 oyun oynuyorum. Bu videoyu da 3 oyun yapacağım. 3 oyun oynayacağım. Onu söyleyeyim yani. Yani bir dakika yaptın, hiçbir anlamı kalmadı demeyin. Aman kapatıyorum oyunu. Biz oyun açacağım. Şu oyunu hiç oynamadım. Bakalım nasıl bu oyun. Yükledim ama hiç oynamadım. Arkadaşlar ben bu oyunun bir videosuna baktım. Oyunda elmas ve para var. O paraları böyle biriktirerek buradaki şeye işkence. <laughs> Adama lamız bıçak falan atıyor, adam gülüyor. Oyun başlayınca geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Oyun şimdi açıldı. Bedava eşyalar da vermiş, güzel. Yalnız elmas yok mu? Altın var mı? Unutmuşsun hemen. Aa, bomba. Bombe. Aha, bombalar da bunu alabiliyorum. Aldım. Bakalım nasıl. Ana. Şunları bir patlatalım. Oha. Sen şurada bir uç. Aa, uçuyormuş cidden güzel. Hayır. Ya. Sen şimdi görürsün. Oynayayım mı lan? Değdireyim mi seni bunlara? Lan. Oha. <laughs> Hay. Ya. Değdireyim mi lan? Değdireyim mi? Hayır değirme abi. Niye değirmeyeyim? İşkence yapacağım sana. Ya bunlar giderek gidiyor. Allah. Arkadaşlar bu arada bunlar gerçek hayatta de bu var ya arkadaşlar bu. Kimse ona delmesin. Değdiği anda patlıyor. Bak o üzüldü, kanatırım lan gözüne. Ne oldu? Öldürdü. <laughs> Videoyu kapat. Arkadaşlar iki oyun yaptım ben bunu. Gerçekten güzel bir video oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de güzel yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.